Arkadaşlar merhaba. El emeğiyle çocuklarınıza yapabileceğiniz bir şey göstereceğim. Bu lise yıllarından kalan bir şey. Beceri kitabı. Abaküs müydü? Bilmem bir şeydi bu. Tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5. Çocuklar bunu oynayabiliyor. 10'a kadar böyle. Tam öğretici. Bunun ayakkabı, bağcık. Bak bunu bantlıyorsun. Sonra geçiyoruz. Bunu da şey yapıyoruz. <laughs> Bunlar da uğur böceği. Uç uç. Bakın. Dur halledeceğim. Bak. Ay. <laughs> Sonra bunun fermuarı var. Geçeyim. Şimdi bu yıkandı bunlar, tamam mı? Bunları sepete topluyoruz. Ama yıkamak istediğinizde de şöyle açılıyor. Çoraplarımızı toplayalım mandallardan. Geri koyalım. Yıkansın. Temiz yıkanmamış. Durun halledeceğim. Tırnaklardan yapamıyorum. Bakın bu da sepetimiz. Mandallarımız. Bu da bu ne? Bu kare. Tamam mı? Bu da kare.
Üçgen.
Ha bu üçgen. Bu yuvarlak. Buraya. Bu da kare. Buraya. Bu da kareydi. Bu da balık. Balıklarımızı düğmelere geçiriyoruz.
Balon.
Balon yapıyoruz. Balık balon. Elmalarımızı toplayalım. Sepetimizi böyle topluyoruz, tamam mı? Sonra geri yapıştırın. Aa, tırtırılımız. Tırtırılımızın kuyruklarını yapalım. Benim bile bu yaşta çocuk olasım geldi. Şöyle. <laughs> Biraz video uzun oldu da. Olsun.
Bir dakika oldu.
Neyse bunlar tırtıl böyle yapıyorlar çocuklar. Yapıştırıyorlar. Çıkarıp takılabilirsin. Şimdi bunu böyle alıyorum. Avuçlarım büyüdü. Topluyorum sepetime. Tamam mı? Şöyle. Topladık. Bu da örgü.